Merhabalar arkadaşlar, bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemde bulunan turunçgillerden bir demet sunacağız. E, şu günlerde çiçek açmaya başladılar. Çiçekli hallerini görün istiyorum. E, çok hoş kokuyorlar. Şu gördüğünüz e, bergamot arkadaşlar. E, bergamot yine e, limon gibi rengi fakat e, bir e, portakalın en az dört katı e, büyüklüğünde büyüyebilen, büyüklükte olan bir tür. Hani bergamot çayını duymuşsunuzdur arkadaşlar. E, işte o kokusunu veren bu bitki. Bir e, yine o familyadan, turunçgillerden. E, çiçeklerini görüntülüyoruz şu anda. E, bu bitkiler, limon, turunçgiller, e, bunlar çiçek açtığı dönemlerde suyu çok çok azaltmalıyız. E, sulandığı, çok fazla su verildiği takdirde çiçeklerini döküyorlarmış. E, her şeyi tecrübeyle öğreniyoruz arkadaşlar. Geçen yıl yine çiçeklenmişti ama daha az bir çiçeği vardı ve e, iki tane bergamot e, meyvesi oldu. Onları rendeledim, kuruttum, çaya attım. Çayda o bergamot kokusunu verdi. Şu yaprağı aldığınızda inanın yani çiçekleri kokuyor. Bu yaprağın şu kokusu o kadar yoğun, güzel bir kokusu var ki arkadaşlar. Aynı şekilde meyvenin de kabuğu, kendisi o kadar güzel. Ee, bahçemde limonlar var, mandalinalar. Onları da görüntüleyeceğim şimdi sizlere. Böyle biraz pembemsi renklerde. Evet. Şimdi şöyle bahçe yolu yapmıştık oraya. Çiçekli yoldan şöyle gidelim. Aheste aheste. Evet, her yere çiçekleri dikiyoruz ki her yerde gözümüz çiçek görsün. Evet, bu papatyalar da dağ gibi oldu burada. Şöyle harika. Küçücük bir dalından diktiğinizde e, tutuyor hemen. Evet, mahmuz çiçeği demiştik bir önceki videoda. Burada da bunu unuttuk önceki videoda. Şöyle her yere diktim. Kolay tutuluyor, tutuyor zaten. Ama bu papatyaları da şöyle görüntülesem gerçekten olmaz görüntülemesem. Evet. Çok kapsamlı oldu burada. Şöyle bir bakabilirsiniz. Evet, biz limonları unuttuk bu arada. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi normal yedi veren bir limon bu. Ee, çiçeklerine baktığınız zaman çok daha farklı, daha zarif e, bergamota göre. Ve yine pembeli, beyazlı. Çok güzel kokusu var. Böyle. Evet, bu da e, bir yıl oluyor e, alalı. Aslında bu e, Ee, rahmetli bir teyzemizin hatırasıdır. Kızıma almıştı. Kızım taşındığı zaman müsait yeri olmadığı için e, bana getirdim bunu. Allah rahmet etsin. Evet, onun hatırası. Bu normal yedi veren limon. Şimdi diğer e, misket limon var. Ona geçeceğiz. Şöyle yine geze geze gidelim. Evet, filbahrileri tekrar böyle bir görelim. Harika açtılar. Mis kokulu. Tabii bu kokulu bitkilerin artık etrafında <laughs> dönüyoruz. Ee, otururken oraları tercih ediyoruz. Eğer oturabiliyorsak tabii. Evet, açmaya hazırlanan mis kokulu güzel gülüm. Lobelyaları böyle koydum. Size görüntülemiştim daha önce ama mavi mavi böyle e, ferahlık versin diye ağaçlarda konumlandırdım. Mavi lobelya. Evet, çan çiçeği. Bakmadan geçemiyoruz. Evet, bu da yedi veren beyaz gül. Çok bol açıyor. Kışa kadar sürekli açıyor. Bu da Bursa'dan gelme. Ee, evet, e, gönlü güzel insanlar çiçeklerle meşgul oluyorlar tabii ki. Ee, böyle çiçek alışverişlerimiz olmakta ve böyle güzelliklerle o insanları hatırlamaktayız. Buradan selam olsun hepsine. Bursa'ya. Evet, geldik misket limona. Az önceki limonla bir kıyaslayın. Birazcık daha farklı değil mi? Daha küçük sanki çiçeği. Ee, evet. Bu misket limon. Bunu, bunlar saksıda. Fakat şurada bir mandalina var. Onu yere dikmiştik. Mandalinanın çiçek rengi beyaz. Şöyle beyaz boncuklar gibi. Bu mandalina geçen sene bir tane verdi. Aramızda kalsın. <laughs> Bu sene verir diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa inşallah. Evet, bir tane daha mandalina var. O birkaç tane ver, veriyor her sene. Bodur tür. Bu boylu bir tane verdi ama bu sene bakalım göreceğiz. Evet, bu arada bizim bal gözlü su içiyor. Nilüfer havuzu orası. Bir de su sümbülü havuzum var. Oradan su içiyorlar. İki tür nilüferim var. Sarı ve e, pembe. Kızım, kızım bir baksana. Kız, bir bak, bir bak, poz ver, poz ver kızım benim. Pis, pis, pis. Evet, pitosun buradan görünüyor. Ee, son olarak şöyle yine baka baka gidelim.
Pitos ağacı daha önce çekimini yapmıştım. Şöyle bahçeyi görüntüleyeyim diyorum. Hercailer de harika görünüyor. Karanfil. Evet, nereye gidiyoruz? Bunlar da Hüsnü Yusuf ve Ballıcalar yine. Şöyle görün istiyorum. Güzel renklerle gözler biraz bayram etsin. Evet, kırmızı ıtır. Sardunya başlığında ben bunları paylaşacağım. Size anlatacağım arkadaşlar. Evet. Ee, mandalina'ya geldik. Aa, aslan ağızlarını şimdi ilk defa <laughs> fark ettim. Yanından gelip geçiyoruz. Bodrum papatyasını anlatmıştım daha önce, beyaz. Ee, evet, bunda çiçek göremiyoruz. Bunda bir e, durum söz konusu. Onu anlamış da değilim. Ee, çiçek göremiyoruz derken tek tük çiçekler şöyle fark ediliyor aslında. Ama şöyle yeşil e, ince dallar yeni çıktı, sürgünler demet halinde. Acaba oradan budandı diye mi? Şimdi ben onu kestiremiyorum. Bir sorunu mu var? Onu danışacağım. Araştıracağım. Bu bodur burada arkadaşlar ama gerçekten çok güzel mandalinası var. E, altı yedi tane verdi iki üç senedir. Öyle yani güneş alan yer olarak burayı tercih ettim. Çok gördüğünüz gibi yani her yer güneş almıyor. Mor salkım da soldu artık, tek tük çiçekleri kaldı. Böyle. Şöyle burada videoyu sonlandıralım yine abutilonlarla beraber. Ee, izlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar sonraki videolarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.